Ben araba mıyım ki tekerlek kaldırıyorum? İnsanlar dumbbell kaldırır. Papağan da galiba hayatına son vermiş. Hiç hareket etmiyor. Vallahi yazık o papişe de ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Lifting Simulator'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve bugün tekerlek kaldıracağız. Bir rebirth yaptım. Sizin için geçtim tabii, başka oyunlara da zaman ayırdığım için. Öyle aham şaham bir gelişme yaşanmadı. Şimdi tekerlek kaldırıyoruz. Bir dahaki ağırlığımız buzdolabı diye hatırlıyorum. Hemen gidip bakalım. Niye gidiyoruz ki? Hemen sell şeyini bekleyelim. Şunu da leaderboard'u da kapatalım. <clears throat> 150 kaldı. Sell diyoruz. Hop. Sattık 150K paramız. Wait diyoruz. Aşağı iniyoruz. Buzdolabı. Evet doğru. Bayağı pahalıymış. Çok pahalıymış. Evet pahalı pahalı. Pahalı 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 pahalı. Çık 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 çık. Çık çık çık. Bakın arkadaşlar, Body Alter'dan <clears throat> bunu geçtim. Bunu geçemedim. Pardon. Zaten çok zor. Acaba bunu alamam. Evet alamam. Back. Gelme. Küçücük zaten bebişim ya. Alev yaptı beni, yazıklar olsun. Oyundaki pozi en noob'u değilim bari. Tamam. Yani ben şu Refix'i geçmiş muhtemelen. FF'den bir düşüyorum. En pro 150 K'lık halimle. Niye canım azalıyor? Çünkü ağırlık kaldırıyorum. Adamlara bak ya, nasıl bir gelişmedir. Arkadaşlar o zaman ben 150K yapıp geliyorum. Ben araba mıyım ki tekerlek kaldırıyorum? İnsanlar dumbbell kaldırır. Evet arkadaşlar, 150K yaptım. O zaman ben buzdolabına alacak paraya geleyim. Sonra devam edelim. Ne dersiniz? Bence öyle yapalım. O zaman ben buzdolabına alacak parayı yapıp geliyorum. Papağan da galiba hayatına son vermiş. Hiç hareket etmiyor. Vallahi yazık o papişe de ya. Arkadaşlar parayı toplayamadım ama koşuyorum. Arkamda biri kovalıyordu ama gitmiş. Sel yerine gitmiş ama yine ben kaçıyorum. Gelirse ben yine göstereceğim size. O zaman bir 355 yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, buzdolabını alacak paraya geldim ve şu anda buzdolabını alıyorum. Aldık. Şimdi drama alınca da videoyu kapatacağım. <clears throat> Dramdan sonra ne olduğunu diğer videomuzda göstereceğim. Hemen buzdolabını da drama kadar kasalım bakalım. O zaman arkadaşlar ben 1 milyon yapınca <clears throat> göstereceğim size. Sonra da videoyu kapatırız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, 1 milyon yapamadım ama oyuna şeytan gelmiş ve ev kaldırıyor. Yani bir evi çalmış ama şuradaki şu şövalye görüyorsunuz değil mi? O da bayrak kaldırıyor. O da ülke çalmış. Hangisi daha çok şeytan bilemedim. Onu siz bilin <laughs> yani. Bence ülke çalan ama. Bir de canavar öldürmeydi. Şu şeytanı öldüren ama. Ay çok iyi ya. Ben o zaman 1 milyon yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptık. 1 milyon yaptık. Şimdi de bateri alacağız. Hemen alalım. Ama 1.212 istiyormuş. O 212'sini de hemen ona verelim. Kaç olmamız lazım şimdi? 120 olduk mu? Tamam. Yani 60 kere tıklamayla tamam olacak. Hemen 120'yi de yaptıktan sonra baterimizi alıyoruz. Bu arada Furkan arkadaşımız da ben 1 milyon kasarken oyuna gelmiş. Merhaba. Tabii o biraz daha kötü benden. 2000 yine de iyi. Hemen 100 şu leaderboard'u kapatalım. Sevmiyorum. Ha, şimdi 120 ol. Hadi ol. Hadi ol. Hadi ol. Ol. Hadi ol. Ol. Hadi ol. Ne diyorsun ol? Hadi ol. Ol. Hadi ol. Ol. Hadi ol. Ol. Şarkı söyleyelim bu ara. Ne diyorsunuz o? Arkadaşlar ben 120 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 120'mizi yaptık. Sell diyoruz. Hemen shop'a geliyoruz. Ve wait'ten alıyoruz. Ve arkadaşlar hemen bataryayı kaldırıyoruz ve bize batarya 3K veriyor. Şimdi de bir sürprizimiz var Furkancığımıza. Evet, buz oldu. Yazık. Arkadaşlar bu oyunun 3. bölümü gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.